Düz mü? Kim? Düzmüş. Burası düz. Ben burada düzeltmiştim geçen haftalı.
Ne zaman?
Haftalı günü haftalı.
Haftalı günlü haftalı. Kim dağıtıyor buraları böyle Miray?
Babam. Babam burada koltukta yatıyor. Ve
Dağıtıyor mu?
evet,
Sen de çok yoruluyorsun düzeltmek için değil mi?
evet sen
İlk arkadaşlarımıza güvenip yavaşlamışız. Yaşasın. Kazandık.
düz mü? Şöyle
<laughs> Öyle mi düzeliyor orası? <laughs>
bir zıplarsam
Tamam.
oldu mu?
Bilmem oldu mu?
Olmuş artık.
Olmuş mu?
Şimdi evet.
Bitti mi işlerin? Ellerine sağlık. Yatağını düzelttin mi?
Evet. Ama burası çok pis.
Neresi? Dur ıslak mendille alalım orayı. Al sil bakayım.
Anne.
Sil bakayım.
Ay elime geldi.
Hadi sil bakayım sil. Temizle. Niye pislettiniz orayı?
Ben pisletmedim.
Kim pisletti?
Babam.
Allah Allah.
Babam ay. Şurada. Anne.
O kimin suluğu?
Benim.
Ne işi var o suluğun burada? Hem temizlik yapıp hem su mu içiyorsun?
Şuraya koy. Yok buraya koyayım.
Onu altına koyacaksın ya. Onu niye oraya koyuyorsun?
Hı?
Sehpayı altına koyacaksın ya. Bunun yeri nerede?
Hoppa bunları duymalı.
Al.
Koysana yerine onu.
Dur. Koyacağım.
Beni hiç anlamıyorsun.
Çok mu yoruldu?
Ya. Bu.
<laughs> Ne yapıyorsun ya? Bitti mi işlerin? He? Temizledin mi evi? Yoruldun mu?
Evet ya. Anneciğim.
Efendim?
Şimdi çocuk videoları.
Şimdi çocuk videoları izleyebilirsin. Evet, hak ettin. Temizliği yaptın değil mi?
Anne.
Efendim?
Çocuklar öyle toplamazsa çok çok izin vermez anneler, siler onu.
Tabii, oyunlarını siler.
Evet.
Sen ama derli toplu oluyorsun değil mi? Oyuncaklarını topluyorsun.
Evet.
Aferin kızıma. Şimdi senin hakkın ne?
Telefon hakkı.
Aferin bebeğime. Hadi kapatıyorum.
Görüşürüz.